New Game'den herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Berke. Kanalımızın ikinci vloguna hoş geldiniz. Niye bu vlogu çekiyorum? Çünkü bu 50 abone özel videosu. Aynı zamanda da yanlış hatırlamıyorsam 4000 dakika izlenmeydi. Hemen şimdi analitiklere girip bakayım. Evet, şuradan ömür boyu. Yaklaşık 1500 görüntüleme, tahmini izlenme süresi o da yaklaşık 4000. Tahmini kazançlarım 20 cent. Beğenenler 53 artışta, beğenmeyenler 2 artışta, yorumlar 52 artışta, paylaşım 3, eklenen favoriler 1, aboneler de 50. Şimdi bunun için ilk başta teşekkür ediyorum. Yani kanalın başlangıcından, Haziran'dan itibaren, 2014'ün Haziran'ından itibaren bayağı bir iyi bir yol kat ettiğimizi düşünüyorum. Bu da sizin sayenizde oldu tabii ki. Niye kulaklığı taktım mal dersen, mikrofondan dolayı, mikrofon daha iyi kayıt yapıyor. Başka ne diyecektim? Neler olacak? Hala bilemiyorum. Outlast'ı devam ettireyim mi ettirmeyeyim mi? Bilgisayarımdan silinmiş. Diğer oyunlara yine devam edeceğiz. Bu aralar tabii pek müsait değilim. İkinci sınavlarım başlayacak haftaya. Onun dışında hangi programın dersine başlayacağım? Unreal Engine 4'ü düşünüyorum. Onun dışında da öğrenebilirsem Maya'da modellemeyi. Çünkü Maya ZBrush'a göre daha pratik. Başka aslında daha çok deneyecek bir şey yok. Ne yaptık? Arkadaşlarla geçenlerde stüdyoya gittik. Koyabilirsem görüntülerini ve kayıtlarını koyarım. Ya da sadece kayıtlarını koyarım.
Son kısımdan tekrar.
Onun dışında hayatımda pek bir gelişme yok. Birinci sınavlarım iyi. İkinci sınavlardan çakacağımı düşünüyorum. Yeni birkaç şey düşünüyorum aklımda. Kanalın fragmanı ile alakalı yeni bir fragman hazırlayabilirim. Diğer vloga göre daha uzun olacak bu kesin. Başka ne diyecektim? Bir daha geleyim şuraya. Şu anlarda birazcık yavaşlama var. Çünkü videoları azaltmaya başladım ben. Eskisi kadar sık video koyamıyorum, müsait olmuyorum. Veya canım sıkkın, çekemiyorum, canım istemiyor. Bunun dışında tekrardan hepinize teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Öptüm. Bay bay.